Merhabalar, Kınalı Eller Örgü Evi kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle bir farklı örgü modelimin anlatımını paylaşacağım. Modelimin ilmek kurulum sayısı altı altı şeklinde taktıktan sonra şu şekilde iki, dört, altı, iki, dört, altı şeklinde taktıktan sonra şu şekilde dört tane de kenar ilmeği ilave edelim ve hemen örgümüze geçelim. Normalde modelimizin kurulumu üç ilmek üzerinden kuruluyor ama altı altı şeklinde takıp dört tane de kenar ilmeği taktığımız zaman modelimize daha uyumlu oluyor. Kenar ilmeğimi aldım ve örgümün arka yüzündeyim. Bütün ilmeklerimi bu şekilde sıra sonuna kadar ters örüyorum. Örgümün ön yüzünde modelimin kurulumuna devam edeceğim. Modelim lastik isteyen bir örgü modeli. Alt kısmı. Yapmak istediğiniz lastik modelini uyguladıktan sonra örgümüzün arka yüzünden bu şekilde bütün ilmeklerimizi bir sıra ters örelim ve örgümüzün ön yüzünde modelimizin kurulumuna geçelim. Ve son ilmeğimi de ördüm ve kenar ilmeği. Tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir tane ilmeğimi düz ördüm. Ve burada bir, iki ve üç tane ilmeğimi örmeden sol şişimden sağ şişimi aldım. Tekrar bir, iki, üç. üç tane ilmeğimi ördüm. Modelim normalde üç ilmek üzerinden kuruluyor. Ben ilmeklerimi takarken alt altı şeklinde takıp dört tane de kenar ilmeği ilave ettim. Tekrar üç tane ilmeğimi sol şişimden sağ şişimi örmeden alıyorum. üç tane ilmeğimi düz örüyorum. Bu sıramızda bu şekilde devam ediyor. üç ör, üç örmeden al şeklinde ve üç tane ilmeğimi ördüm. Ve son kenar ilmeklerimi de ördüm. Arkamı, örgümün arka yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra burada üç tane örmüş olduğum ilmeğim vardı. Yine onu ördüm. Bir de kenar ilmeğim, yani kenarda iki tane bıraktığım için ben sizin tercihinize kalmış. İsterseniz bir tane de bırakabilirsiniz. Ama ben ilmeklerimiz örmeden geçiş yapıldığı için dikişe de dikiş yaparken de iki tane ilmeğimiz daha ideal olur diye sizin tercihinize kalmış. üç tane ilmeğimi ördüm. Yine ipimi benden tarafa aldım. Örgümün arka yüzündeyim ve örmeden almış olduğum ilmeklerimi yine örmeden sol şişimden sağ şişime aldım. Tekrar üç tane ilmeğimi ters ördüm. Tekrar üç tane ilmeğimi örmeden sol şişimden sağ şişime aldım. Tekrar üç tane ilmeği ters ör. üç tane ilmeği örmeden sol şişimden sağ şişime alıyorum. Hemen şöyle ipimin katını aldım. Bunu düzleyeyim. Tekrar Ve bir ters ilmeğim ve kenar ilmeğim. Ve örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir tane ilmeğimi ördüm. Şu şekilde bakın. Arka tarafta iki tane geçiş ipimiz var. İki tane ipimiz olduktan sonra şimdi modelimizi burada bu üç tane ilmeğimi örmeden almıştım. Hemen bir tane arttırma yapıyorum. Bu üç ilmeğimi birlikte düz örer şekilde topladım. Tekrar bir arttırma yaptım ve üç tane ilmeğimi düz ördüm. Tekrar bir doladım ve örmemiş olduğum üç tane ilmeğimi şu şekilde üçünü birlikte topladım, bire düşürdüm ve bir arttırma yaptım. üç ilmeğimi bire düşürttüğüm için bir sağda ve bir solda arttırma yaparaktan geri ilmeklerimi üçe tamamlamış oldum. Aradaki üç tane ilmeğimi tekrar ördüm. Yine bir arttırdım ve üç tane ilmeğimi birlikte topladım. Tekrar bir arttırdım ve diğer ilmeklerimi düz örerekten devam ettim ve kenar ilmeği. Ve örgümün arka yüzüne geldim. İlk başta yaptığım gibi bütün ilmeklerimi burada ters örüyorum. Hiçbir işlem yapmıyoruz. Burada ilk başladığım gibi bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Bu arttırma yapmış olduğum ilmeklerimi de diğer ilmeklerimi de ters örüyorum. Tekrar örgümün ön yüzünde modelimin kurulumuna devam edeceğim. Ve kenar ilmeğimi de ördüm. Tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Şöyle bakalım. Burada kenar ilmeğimden sonra iki kenar ilmeğimden sonra üç tane ilmeğimi örmeden e, yapmıştım. İkinci modelimin kurulumunda da kaydırma işlemi yapacağım. Şimdi burada iki kenar ilmeğim ve üç tane ilmeğimi öreceğim. Tekrar diğer üç ilmeğimi örmeden geçiş yapacağım. Modelimi kaydırma işlemi yapacağım. iki ve üç. Bakın şu arttırma yapmış olduğum ilmeğimi bunu biraz sırada modelimi uyguladığım için bu üç ilmeğimi ördüm ve tekrar diğer üç tane ilmeğimi örmeden sol şişimden sağ şişimi aldım. İkinci modelimin ilk sırasındayım. Tekrar üç tane ilmeğimi düz ör. üç tane ilmeğimi örmeden al. Bakın şuradan karıştırmasınız. Alt kısma baktığınız zaman burada biraz sırada buraya uygulamamıştım modeli. Buradaydı. O üç ilmeğimi ördüm ve buradaki üç ilmeğimi örmeden aldım.
Altında toplamış olduğum ilmeklerimi örüyorum ve diğer ilmeklerimi örmeden sol şişimden sağ şişimi alıyorum ve kenar iki ilmeğimi ördüm. Örgümün arka yüzüne geldim. Yine aynı şekilde kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra burada bir tane ters örüyorum ve diğer üç tane örmeden almış olduğum ilmeğimi yine örmeden sol şişimden sağ şişime alıyorum. Tekrar üç tane ilmeğimi ters örüyorum. Yine üç tane ilmeğimi örmeden sol şişimden sağ şişime. Tekrar üç tane ilmeği ters ör. üç ilmeği örmeden sol şişimden sağ şişime ve tekrar üç tane ilmeği ters ör. Ve kenar ilmeklerim. Ve örgümün ön yüzüne geldim. Yine modelimin kurulumuna devam edeceğim. Burada bu kenar iki ilmeğimi bir kenar ilmeğimi örmeden aldım ve iki tane bırakmış olduğum için bir tanesini ördüm. Tekrar üç tane ilmeğimi düz ördüm. Ve burada üç ilmeğimi şu şekilde bakın iki sırada bir oluştuğu için bakın şu şekilde arkada iki tane ipimiz olunca üçüncü sırada modelimizin kurulumunu yapıyoruz. Bir arttırma yaptım ve üç tane ilmeğimi birlikte topladım. Tekrar bir arttırma yaptım. üç tane ilmeğimi düz ördüm. Tekrar bir arttırma yaptım. üç tane ilmeğimi birlikte topladım. Tekrar bir arttırma yaptım. Ve üç tane ilmeğimi birlikte ördüm. Burada yine bir arttırma yaptım. üç ilmeğimi topladım. Tekrar bir arttırma ve kenar ilmeklerim. Bu şekilde ikinci modelimi de sizlerle birlikte yapmış olduk. Yine örgümün arka yüzünde bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Ön yüze geldiğim zaman ilk başta yaptığım gibi önce kenar ilmeğimi alıyorum. Bir tane düz ördükten sonra üç ilmeğimi örmüyorum. Diğer üç ilmeğimi örerekten devam ediyorum. Modelim çok kolay. Örgüye yeni başlayan arkadaşlarım da rahatlıkla yapabilirler. Hemen şöyle modelimin büyük halini göstereyim. Kabartmalı çok harika bir örgü modeli ve burası da örgümün arka yüzü ve burası da örgümün ön yüzü. Modelim iki katlı gibi böyle kabar kabar görünüyor. Çok hoşuma gitti benim. Hem de çok kolay. Kolaylıkla bir günde bebek yeleği, hırka örebilirsiniz. Rahatlıkla, çok kolay. Sadece düz ve ters örgüden oluştuğu için rahatlıkla örebilirsiniz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım anlatabilmişimdir. Bu ve buna benzer örgü modellerim ve örgü tekniklerimi takip etmek için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.